Ece, geçen seneden beri öğretmen gardırobu yapıyorum. Jean aldım, tişört aldım, mont eksiğim vardı, onları aldım, ayakkabı falan filan derken gömlek eksiğim olduğunu fark ettim. Aşırı uygun fiyata hepsini Trendyol'dan gömlek, süveter, bir de birkaç bir şey daha aldım. Şimdi kargoları açacağız. Yumuşacık. Tam beklediğim dokuda geldi. Fiyatını hemen yazıyorum. Biraz büyük gibi ama olsun. Bu da diğer süveter. Bu da yumuşacık ama sanki bayağı büyük. Yine de üzerimde görmeden bilemeyiz. Fiyatı yazdım. En çok bunu merak ediyordum. Evet, istediğim dokuda gelmiş. Böyle aşağı inerken mont giymek istemiyorum teneffüste. Şöyle bir hırkam olsun demiştim. Hemen bunun da fiyatını yazdım. Bu hele çok uygun bir fiyata geldi. B kadife gömleklerimiz. İki renk daha var. Önce bunlardan bir tanesini göstersem yeterli bence. Hepsi small çünkü. Şöyle. Bu ikisinin fiyatı ayrıydı. Yazdım. Bu da diğer renkler. Gül kurusu ve zümrüt yeşili. Gerçi şu an çok belli olmasa da bunların da fiyatını ekledim hemen. Şu yumuşak dokuya bayılıyorum. Bunu da çok sevdim. Hemen fiyatını ekledim fakat bayağı büyük görünüyor gözüme. Ben bunları bir deneyeceğim önce. Bunlar sınıfta birinci olan çocukların hediyesi. Şu an gelmeyen sadece e, bir kot ceket var. Onu da ekrana koydum. Fiyatını da koydum. E, güle güle kullanayım. Bunlar indirimdeyken siz de isterseniz Trendyol'dan bakabilirsiniz. Benim boyum bir altmış üç, kırk üç kiloyum yaklaşık ve small beden bana oldu. Gömlekleri de süveterleri de denedim. Gayet güzel oldu.